Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadı çok nefis, çıtır çıtır, yapılışı çok kolay bir baklava yapacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başlayalım şimdi. bir su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurta, iki buçuk yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu. Unumuzu ekleyip güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuza beş buçuk su bardağı un kullandım. Tepsimize un serpip hamurumuzu on dört bezeye bölelim. Hamurumuzu dinlendirmeye bırakalım. Şimdi şerbetimizi hazırlayalım. dört buçuk bardak su, dört buçuk bardak şeker, ince bir dilim limon ekleyip karıştıralım. Ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıp ocaktan alalım. Dinlenen hamurumuzu yapmaya başlayalım. İkişerli olacak şekilde pasta tabağı büyüklüğünde yazıp arasına bolca nişasta serip ikişerli yedi yufka hazırlayalım. Hazırladığımız ikili yufkaları açabildiğimiz kadar büyükçe açıp bir sofra bezine serelim. Bu şekilde ikişerli yaptığımız için on dört yufkayı yedi kere de bitirmiş oluyoruz.
Yufkalarımızı bitirdik. yedi yufkanın her katına ceviz ekip üst üste serelim. En üst katına ceviz serpmeyelim. Yufkamızı üç parmak enliliğinde keselim. Şeritleri üçgen şekilde katlayıp keselim ve tepsiye dizelim. iki yüz gram margarin veya tereyağını eritip bir çay bardağı sıvı yağını karıştırıp baklavanın üzerine ekelim ve yüz yetmiş derecedeki fırınımıza verelim. Baklavamızın üzeri kızarana kadar pişirelim. Baklavamız fırından çıktı. Soğuk baklavayı ılık şerbeti döküyoruz.
Baklavamız şerbetini çok çabuk çekiyor ama birkaç saat dinlendirdikten sonra çok daha güzel oluyor. Baklavamızın yapılışı çok basit, kat kat çıtır çıtır bir baklava oluyor. Bu baklavayı yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Tadı çok güzel, beğeneceğinize eminim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.